Herkese merhabalar. Akşamüstü gün batımından önce Çulluk Beki'ne geldim. Kasım ayının ilk haftası. Video ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama bir kontrol edeceğim bakalım. Geçiş olacak mı? Ee, merak ediyorum, ben de bundan bir on gün önce gelmiştim. Ve hiç kuş geçmemişti. Şimdi bir on gün kadar geçtiği için belki kuşlar gelmiş olabilir diye düşünüyorum. Arada bir yağmur da yağdı zaten. Poyraz yaptı. Göç gelmiş olabilir. Akdeniz bölgesindeyiz. Akdeniz bölgesine Kasım'ın başında çulluk geldi mi gelmedi mi göreceğiz. Ben de merak ediyorum. Erken gelip biraz dere kenarlarında ayak izi de bakabilirdim ama öyle bir vaktim yoktu ne yazık ki. Anca koşar adımlarla akşam bekine yetişebildim. Henüz akşam ezanı okunmadı. Sanıyorum bir birkaç dakikası var, eli kulağında okunur. Akşam ezanından sonra bir yirmi dakika, yarım saate yakın bekleyeceğim. Çünkü alacakaranlık süresi henüz uzun olduğu için akşam ezanından sonra ki o yarım saat içerisinde geçiş olabiliyor. Daha kış aylarında, daha ilerleyen dönemde akşam ezanından hemen sonra on beş dakika içerisinde her şey olup bitiyor. Ama bugün biraz daha uzun bekleyebilirim. Bakalım. Şimdi güzel görüntüler almaya çalışacağım. Tüfeğimi çıkartayım. Şöyle eğer beni çekiyorsa, şu an tavanı çekiyor muhtemelen de. Tüfeğimi çıkardım. Tüfeğim daha önce göstermiştim biliyorsunuz. Şöyle elli bir namlu bir tüfek. En son keklik avına gitmiştim. O yüzden sağ tarafta üç numara şok var. Sol tarafta tam açık şok var. beş numara. Yani otuz gram atmıştım kekliğe. Yerli fişek. yedi numara. Muazzam performans gösterdi. Normalde elli bir namlu tüfekler için işte düşürmez etmez vesaire diyorlar. Avda kullanımını çok desteklemiyorlar ama ben inanılmaz memnun kaldım. Taşıması rahat, kontrol etmesi rahat. Gayet performanslı yani. Şimdi yavaş yavaş kendime bir yer seçmek için şöyle ileriye doğru gideceğim. Nerede bekleyeceğime karar vereceğim. Şapkamı takayım. Çekimi bununla yapacağım. Şuraya bağlayacağım birazdan kamerayı. <clears throat> Şunu bırakalım. Ve o zaman av başlasın diyelim. Mesela şu ağaç veya şu önümdeki baca gibi beton.
Bunun gibi veya dere kenarı sınırları bir şeyleri takip eder. O yüzden arazide kuşu beklerken onun arkasından geçmek isteyeceği veya takip edeceği şeyleri sağınıza solunuza alırsanız o da muhtemelen onun sağından veya solundan geçmek isteyecektir. Misal benim önümde şu an bu beton direk var. Bunun solundan geçecek olsa atabilirim. Sağından geçecek olsa atabilirim. Ağaçla beton direğin arasına girer mi? Girebilir alçak gelirse. Yine atabilirim ki beton direk beni saklamış olur. Arkamı döndüğüm anda arkasından atışımı yapabilirim. Aynı şekilde ağacın öbür tarafından geçerse de eğer çok açık geçmezse yine atışımı yapıp şu nar ağaçlarının içine düşürebilirim. Buna göre seçim yaptım. Nasip tabii, bakalım. Yemin ederim yarasayı çulluk sandım ya. Öyle bir geldi ki. Bir de yüksekti, yüksek olunca yani yüksekten geldiği için küçük görünüyor sandım. Az daha saçmayı yapıştıracaktım yani. Saat altı buçuk. Anca güneş batarken ki kızıllık yok olmaya başladı. Yani bir on beş yirmi dakika daha beklenir. on sekiz elliye kadar. Ondan sonrasında da beklenmez bu kuş. Gün batımı saatinden sonra bir saatimiz var. Yani gün doğumundan bir saat önce, gün batımından da bir saat sonraya kadar avcılık yapılabiliyor yasal olarak. Onun haricinde, e, avcılık yapılamıyor. Bakalım gelen geçen olacak mı? Daha sonrasında geçiyorsa da kendi bilir. Çulluk biliyorsunuz. Kolunda saati var gibi aynı saatte aynı yerden geçer. Ama o alacakaranlık süresi kısaldığı ölçüde her seferinde bir dakika daha erken, bir buçuk dakika daha erken, bazen otuz saniye daha erken, her neyse yani yavaş yavaş dakika dakika her gün biraz daha erken geçer. O da zaten gün batımını ve gün doğumunu takip ettiği içindir. Evet, henüz kuş, kuş gelmemiş henüz. Ee, kuzey kesimlerin daha çok soğuması gerekiyor. Sert bir hava gelirse kuzeyden, bir poyraz, bir soğuk. Kuş o tarafta durmak istemezse anca oraya, o zaman buraya göç edecek. Biliyorsunuz çulluk bir gecede yaklaşık beş yüz kilometre yol kat edebiliyor. Kuş uçuşu beş yüz kilometre demek de hemen hemen Bolu'daki kuşun isterse bir gecede buraya gelmesi demek. <clears throat> Bugün kuş geçmedi. Bakalım gidince izleyeceğim, eğer e, faydalı olduğunu düşündüğüm ya da anlam bütünlüğünü sağlayan görüntüler varsa e, bunu da yine YouTube kanalımızda yayınlarım. Kuş yok ama sohbet ettik. Oldu. Görüşmek üzere o halde. Takipte kalın.